Allah. Oh.
Anne.
Kızım. Hoş geldin kızım. Geçsene.
Bir an öfkeme kapıldım. Saçmaladım. Özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
O zaman bir daha birbirimizi kırmayalım.
Kırmayalım anne. İnan çok üzüldüm sonrasında.
Ben de. Aman neyse. Boş ver, unutalım artık bunları. Konuşmayalım. Oo, gel. Çok güzel. Ben içeride bir vazo var. Hemen onu koyayım. Tamam.
Ne güzelmiş. Sen mi yaptın?
Hı hı. Ama onu başkasına yaptım. Beğendiysen sana da yaparım.
Aynısından istiyorum ama. Çok hoşuma gitti. Ne oldu?
Düştüm de biraz ezildi galiba.
Doktora gittin mi? Yani çatlak falan olmasın?
İyiyim kızım. Merak etme, çok iyiyim. Ay sen de ne kadar meraklısın beni hasta yapmaya. <gasps> Oh güzel kızım.
Sana bir şey olmasın. Bak her şey geride kaldı. Güzel günler yakında. Develioğullarından hakkımı aldım.
Nasıl?
Merak etme. Kavgasız, gürültüsüz. Metin abiyle iki medeni insan gibi oturduk anlaştık. Ben de Develioğlu hissedarıyım artık. Soyadını da en kısa zamanda halledeceğim. Basit bir prosedür sadece.
Kız, şu Sinem var ya şu Sinem. Ay ne bahtlı kız be o. Hey, evlendi diye böyle kelepçe bilezik takmışlar altın. Ben iki tane evlilik yaptım maşallah bir tanesini göremedim. Böyle bileklik göremedim yani. Kız ben çok ucuza gitmişim be. Upucuz. Ah.
Aman ne altını ya? Huzur olsun huzur.
Sen bir şey biliyorsun. Ne huzuru be. Anlatsana kız ne olur hadi. Bak hadi. Şişt, bekliyorum bak. Ya konuşalım şurada 2 dakika ya.
Çok çekirdekler cildinize yazık kızlar.
Söylesene. Gelirse yazık kızlar. Sen de ya.
Ayakkabınızı parlattım Olga Hanım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Bravo benim küçük beyefendi.
Kız Derya, beyefendi diyor. Emir'in aklına giriyor.
Hop. Emir. Sen bana baksana bana. Ben senin kaç yıllık annenim? Hiç bana böyle bir hizmette bulunmadın. Elin kadınına 2 gündür hizmette kusur bırakmıyorsun yani.
Elin kadını değil ki o. Patronum o benim.
Bak Emir başlatma patronunu he.
Aa, asistanıma kibar davran.
Ne asistanı ya? He? Çocuğum o benim çocuğum. Ona çok yanaşma demedim mi ben sana? Niye dinlemiyorsun beni? Anlamıyor musun?
Konaktakileri ele geçirdiği yetmedi. Şimdi de Emir'i ele geçirmeye çalışıyor.
Ya ne ele geçirmesi? El kadar çocuk asistan yapılır mı hiç?
Kendisiyle küçük bir business ortaklığı yapıyoruz. Ben ona her şeyi öğretiyorum. Para kazanmayı öğretiyorum. Her şeyi Olga Sayın da bilir.
Bilir bilir. Derya da bilir. Öğreteceğim ben sana Derya'yı da öğreteceğim. Vallahi öğreteceğim bak görürsün. Konuşuyor ya.
Her şey öğreniyor.
Allah razı olsun abi.
Gece bir isteğin olursa çekinmeden söyle.
Tamam abi. Hayırdır?
Bırak. Uykumu kaçırmaya değmeyecek adamla muhatap olma akşam akşam.
Gözün ağrında olsun.
Efendim abi?
Dalmışsın. Bir sorun mu var?
Yok, hesap kitap işleri be abi.
Gözün diyorum. Ağrında olsun.
Tamam abi.
Bir şey olursa seslenirsin bana.
Cihan.
Beni oradan çıkar Hançer.
Çıkarma. Gelmişsin çıkmışsın zaten. Cihan. Cihan ne olur gitme.
Gitmem lazım Hançer.
Cihan lütfen gitme.
Kurtar beni oradan. Kurtar.
Ne olur gitme. Cihan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.